Sendika inadına DİSK, inadına sendika, inadına DİSK. Yaşasın kadın dayanışması! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Şiddete, tacize, mobbinge hayır!
İnsanca yaşayacağımız bir ülkeyi inşa etmek için sendikalı olmaya, DİSK'li olmaya ve DİSK'in çatısı altında yan yana omuz omuza bu mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Yaşasın kadın dayanışması diyoruz.
İnadına sendika, inadına DİSK.
Bildiriyi okumak üzere Lastik İş Sendikası'ndan İşyeri Sendika Temsilcisi arkadaşımız Ebru Akçay'a mikrofonu uzatıyoruz.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde şiddet ve tacize karşı eşit ve özgür bir yaşam için mücadelemize devam ediyoruz. DİSK'li kadınlar olarak kazanılmış haklarımıza saldırıların arttığı bu ortamda toplumsal cinsiyet eşitliğinin her yönüyle sağlanmasına yönelik politikaların geliştirilmesi için kararlılıkla mücadele sürdüreceğimizi belirtiyor, taleplerimizi yineliyoruz. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı yasa etkin bir biçimde uygulanmalıdır. 25 Haziran 2021'de yürürlüğe giren İLO 190 sayılı Şiddet ve Taciz Sözleşmesi onaylanmalı, etkin biçimde uygulanmalıdır. Toplumsal cinsiyet temelli suçlarda, kadın cinayetlerinde cinsiyetçi iyi hal, tahrik indirimi gibi uygulamalardan vazgeçilmelidir. İktidarın politikalarında kadın istihdamını arttırmak için önerilen esnek çalışma biçimleri yerine kadınlar için tam zamanlı ve güvenceli istihdam olanakları yaratılmalıdır. Kadınların iş gücüne katılımının önündeki en büyük engellerden olan ve kadınlara özgü görülen ve içi sorumluluklar için kamusal politikaların hayata geçirilmesi şarttır. Özellikle kamu kurumları ve yerel yönetimler tarafından kreş, gündüz bakım evi, hasta ve yaşlı bakım evleri gibi merkezler açılarak herkesin ücretsiz yararlanabileceği bir hak olarak tanımlanmalıdır. Kamu özel ayrımı olmaksızın zorunlu hizmet ve üretim alanında çalışan ebeveynlere dönüşümlü ve eşit olarak ücretli izin verilmelidir. 25 Kasım vesilesiyle büyük bir direniş başlatarak hakları ve özgürlükleri için ayağa kalkan İranlı kız kardeşlerimizin isyanını selamlıyoruz. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın kadınların örgütlü mücadelesi.
Hüsniye Koca arkadaşımızı davet ediyoruz.
Omuz omuza mücadele yürüttüğümüz kız kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben Lastik İş Sendikası'nın örgütlü olduğu Çerkezköy'de bulunan Tristone İş Yeri'nin sendika temsilcisi Hüsniye Koca. Hepinizle bir arada olmaktan çok gururlu olduğumu, hep umut dolu olduğumu söylemek isterim. Bugün de DİSK'in mücadelesinde yer almaktan ve Lastik İş'in kadın temsilcisi olmaktan gurur duyuyorum. Kadınlar olarak iş yerinde, evde, sokakta yürüttüğümüz mücadelemizde sendikamızdan aldığımız güçle hareket ediyoruz. Mücadelemizi büyütmenin en temel yolu örgütlenmektir. Yaşasın kadın mücadelesi, yaşasın DİSK diyorum.
Bütün kadın işçileri de DİSK'in çatısı altında yan yana getirme inancı ve iradesiyle bu mücadeleyi yürüteceğiz. Tekrar hepimizin emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Hep söylüyoruz, şöyle birbirimizin gözünün içine bakmak, birbirimizden güç kuvvet almak, hele kadınlardan alınan güç kuvvet bambaşka. O nedenle tekrar hepimizin emeğine, yüreğine sağlık arkadaşlar. Yolumuz açık olsun. Hep birlikte omuz omuza mücadeleye devam diyoruz. Yaşasın kadın dayanışması, inadına sendika, inadına DİSK, kadın, yaşam, özgürlük.
Yaşasın kadın dayanışması!